Havacılık ve uzay alanında yerli ve milli teknolojiler tasarlayan, üreten Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, ülkemize milli ve özgün ürünler kazandırmak amacıyla gece gündüz çalışıyor. Çevikliği, gücü ve yüksek hayatta kalma kabiliyetiyle gerçek bir savaşçı. Milli Muharip Uçak. Hem havaya karşı hava hem de karaya karşı hava savaşları için üstün yeteneklerle üretilen Milli Muharip Uçak, süpersonik hızda dahili silah yuvalarından hassas ve tam ateşleme, yeni silahlarla arttırılmış hava muharebe menzili, yapay zeka ve nöral ağ desteğiyle yüksek muharebe gücüne sahip. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, büyüyen Türkiye'nin havacılık, uzay ve savunma endüstrisinde parlayan yıldızı olmaya devam ediyor. Ay yıldızlı bayrağımızın verdiği güçle gözümüz yükseklerde.